Herkese yepyeni bir Çağdaş Temel videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugün İsviçre Alplerinde değil, Avusturya Alplerindeyim. Dünyanın en çok fotoğraf çekilen beşinci kasabasına geldim. Hallstatt'a, daha doğrusu gelmek üzereyim. Biraz önce oradaydım. İçinde bir tur attık arabayla. Birazdan oraya gideceğiz tekrar. Şöyle göstereyim size karşı tarafında. Biraz yağmurlu ve bulutlu bir hava olmasına rağmen buradan çok güzel gözüküyor. Her ne kadar yağmur olsa da gezme aşkı içimizde bitmediği için gidip gezeceğim. Sizlere de göstereceğim. Biz Viyana'dan buraya yaklaşık iki yüz seksen altı kilometre yaptık. Gidiş dönüş işte sağa sola gir çıkla altı yüz kilometre olacak. Araba kiraladık. Bununla ilgili bilgileri de vereceğim size. Hallstatt'ın dışarıdan nasıl göründüğünü merak ettik. O yüzden buralara kadar geldik. Aynı zamanda da sağda solda keşfedilecek bir şeyler var mı diye baktık. Burası galiba küçük bir plaj, görüyorsunuz. Duş alma yeri var. İşte burada oturabilirsiniz, piknik yapabilirsiniz. Bana biraz İsviçre'yi hatırlattı. Zaman kaybetmeden Hallstatt'a doğru gidelim. Evet, her ne kadar yağmur yağıyor olsa da, hava şartları gezmek için ideal olmasa da keyfim çok yerinde. Çünkü çok güzel bir köye geldik. Şöyle size göstereyim yukarıdan. Her Avrupa şehrinde olduğu gibi kilisemizi görüyorsunuz. Dağların arasında. Aslında buranın rakımı pek yüksek değil. beş yüz seksen dokuz rakımda. Çok temiz, çok güzel bir havası var. Şuradan şelale akıyor. Araçları buraya park edebiliyorsunuz. İsterseniz ileride de park yerleri var. Şunu fark ettim. Çok fazla ziyaretçi geldiği için park yeri bulmak her zaman mümkün değil. Veya kolay park yeri bulmak mümkün değil. Bizim bu bulduğumuz park yerine galiba para ödemiyoruz. Aa, görüyorsunuz bak şu mavi şey var. sekizden on dokuza kadar park edilebiliyor galiba. Şelaleyi göstereyim size. Dağın tam tepesinden akıyor aşağı doğru. Şu şelalenin suyu direkt şehre gidiyor, görüyorsunuz buradan. Hallstatt'a girmeden önce şu terası göstermek istedim size. Dünyanın en güzel teraslarından biri olabilir. En azından Avusturya'nın dünyanın en çok ziyaret edilen kasabalarından bir tanesinde böyle bir terasınız var. Şöyle bir detay daha vereceğim size. Çin bu kasabanın replikasını yapmış kendi ülkesine. Hani turist çekmek için bu Çinliler de var ya, her şeyi almaya çalışıyorlar. Çok uyanıklar. Dikkat etmek lazım Çinlilere. Evet, park yerinden indik. Böyle bir merdivenden iniyorsunuz. Hemen köy merkezine doğru dalalım. Şurada bir tane tuzcu var, tuz satıyor. Abi bak selfie çekiyordur. Ben de gideyim ne satıyorlar ne satmıyorlar. Fiyatlara falan bakalım. Burada çeşit çeşit tuzlar var. Aa, bu tatmak için, yani dokunup tadabilirsiniz. Şöyle tadına bakalım. Fena değil. Bu da fena değil. Aslında burada tuz alınabilir. Hallstatt'ın özelliği dünyanın ilk tuz madeni veya en eski tuz madeni buradaymış. O yüzden de böyle işte tuz satıyorlar. Tuz satan bir mağaza var. Şöyle fiyatlarına bakalım. Mesela yirmi bir nokta doksan avroya bu tuzları alabiliyorsunuz veya farklı şekilde var otuz beş avroya. Mumları içine koyduğunuz tuz madeninden çıkmış maden parçaları var. Bunun fiyatı da dokuz buçuk avro. Şöyle ilginç ilginç şeyler. Atlarla ilgili galiba. Bu atın başına takılıyordu. Şurada ne varmış? Bunu biliyorum ben. Türkiye'de de var. Bundan dövmeç mi diyorduk, ne diyorduk hatırlayamadım şimdi. Aa, çantalar da var. Çok güzel çantalar. Hani böyle tradisyonel diyorlar ya, yöresel çantalar. Şurada da bir tane makine gördüm. Artık bu kıyma yapmak için mi, tuz öğütmek için mi? İlginç bir makine. Size de göstermek istedim. Ben de şimdi tuz madeninden çıkarılan tuzlardan yapılmış bir şeker alacağım. Bunun tadına bakacağız. Tuzcudan çıktık. Bayağı ilginç tuz ürünleri vardı. Mesela bir tane tuz vardı. Gülle karıştırılmış. Salata için kullanılabilir deniliyordu. Onu benim kuzen aldı.
Şu köyün içindeki güzel tahtadan yapılmış evi de göstereyim size. Şöyle güzel bir pasaj da var. Biz köyün sokaklarında kaybolacağız. Bak mesela yöresel Avusturya kıyafetini giymiş bir Avusturyalı'yı gördük biraz önce. Burası neymiş? Bir restoranmış. Kasaba dedim ama burası bir köymüş. Bin kişinin yaşadığı bir köy ve Avusturya'nın en eski köylerinden bir tanesiymiş. Şimdi sizi köyün meydanına getirdim. Görüyorsunuz. Güzel bir heykel var gibi. Şunu önden bir görelim. Hemen kilisenin yanında zaten. Meydanda restoranlar, oteller var. Heykelin önden görüntüsü böyle, arkada dağlar, falezler, evler gözüküyor. Burası köyün meydanı galiba. Aa, şurada da güzel bir kilise benzeri bir şey var bak. Burada bir kilise var, orada da bir kilise var. O kilisenin manzarası güzel gözüküyor. Burada bir otel var. Otelin menüsü de var hemen girişinde. Fiyatlar yazıyor. İşte çorbalar falan yedi franktan başlıyor, on sekiz franka kadar çıkıyor. İşte başlangıç yemekleri fiyatları. Bunlar da otuz dört avroya kadar çıkıyor. Frank avro birbirine yakın olduğu için ben bazen frank bazen avro diyorum. Etlerin fiyatları, balıkların fiyatları kırk dokuz doksana kadar çıkıyor. Menünün fiyatını görmüş oldunuz. Köyün meydanında böyle bir otel restoran var. İsterseniz gelebilirsiniz. Size biraz önce menüsünü gösterdim. Otel restoranın manzarası, terası böyle bir yer. Harika bir yere çıkıyor gerçekten. Hani burada o fiyatları ödemenizde değer galiba. Bu arada kilisenin çanları da çalıyor. Hoca bizi ibadete çağırıyor. Papaz demem daha doğru olurdu. Çok güzel bir yere çıkıyor. Şu otelin terasına bakalım. Hatta keşke yağmur yağmıyor olmasaydı gelir burada bir şeyler içerdik. Gene içebiliriz. Bakalım. Biraz önce geldiğim kilise gibi olan yapının önünde de güzel bir teras var. Böyle turistler geliyor, fotoğraf çekiliyor. Aynı zamanda feribotlar, vapurlar böyle dolaşıyor burada. İsterseniz gelip siz de birer tur atabilirsiniz. İşte çocuklarınızla falan gelirseniz yine burada salıncaklar falan var. Eğer hava güneşli olsaydı şöyle dışarıdan İstanbul vapurunda olduğu gibi burada da manzarayı görerek gezinti yapabilirdiniz. Biz bugün muhtemelen yapmayacağız. Şimdi yukarıda bir seyir noktası var. Oraya doğru çıkıyoruz. Bayağı da turist var. Şöyle tahtadan yapılmış köy evlerini görüyorsunuz. Aa, burada da çok güzel bir heykelcik var. Yine tahtadan yapmışlar. İşte dağ keçisi. Dağ keçisini çeken adam. Bence Hallstatt'taki en faydalı transport aracı görüyorsunuz bisiklet. Bu gibi köylerde araç kullanmak bence sıkıntılı. Şu terasları size göstermek istedim. Anladığım kadarıyla Airbnb'den burada daireler falan da tutabiliyorsunuz. Bak şurada mesela hamak var. Bern'de de görmüştük. Bern videosunda da ben size böyle hamak olan yerleri göstermiştim. Adamın arabası bile manzaraya karşı. Bizim yaşadığımız yerler manzaranın on kilometre uzağındayken adamın araba direkt Hallstatt'ın gölüne bakıyor. Bahçesi. Aa, bahçede bak adamın özel atlama yerleri var, görüyorsunuz. Köyün sonuna kadar yürüdük. Şimdi diğer tarafına doğru yürümeye başlayacağız. Her tarafında gördüğünüz gibi manzaralı evler. Harika manzaraları var. İşte burada park yerlerine adamlar plakalarını yazmışlar. Görüyorsunuz, herkes gelip park etmesin diye. Bizim buralarda her yerde böyle şeyleri görebilirsiniz. Yoksa düzen sağlanamaz. Biz de buraya gelmek için araba kiralamıştık. Ondan bahsetmiştim size. Normalde Viyana'yı gezmek için araba kiralamadık. Dedik ki işte şeyle gezeriz, toplu taşıma araçlarıyla falan rahat rahat gezeriz dedik. Ama baktık ki zamanımız kalıyor. Bratislava'ya da gideceğiz. İşte kuzen de dedi ki Hallstatt'a gelelim. Biz de baktık ki arabayla gelmek daha güzel, daha karlı ve aynı zamanda daha pratik. Havalimanından gidip araba kiraladık. Çünkü şehir içinde kiraladığınız zaman çok pahalıydı. İnternetten baktım ben. İşte iki günlüğüne araba kiralamaya Herhalde yetmiş sekiz avro verdik. Bir de onun dışında Bratislava'ya çıkmak için otuz altı avro daha eklemeniz gerekiyor. İşte benzin parasıyla falan filan derken bize toplam maliyeti herhalde iki yüz avro olur. O da değer yani, konforlu bir şekilde geldik, kafamıza göre takılıyoruz. Araba kiralayabilirsiniz. Bu da size küçük bir bilgi olsun. Sizi Hallstatt köyünün mezarlığına getirdim. İşte ışıklar falan, ampul koymuş abimiz. bin dokuz yüz kırk yedi yılında doğup bin dokuz yüz, iki bin on üç yılında vefat etmiş. Baya baya mezarlar var burada. Hatta şurada ilginç bir şey gördüm. Mesela burada da aynısı var. Galiba işte üç dört kişinin mezarı var burada. Herhalde küllerini atmışlar. Çünkü bu kadar kişinin aynı mezara konulması mümkün değil gibi. Bence küller var. Zaten şuradaki görülen şeyler de bana sanki böyle kül vazoları gibi geliyor veya mumlar da olabilir ama bir, iki, üç, dört kişinin ismi yazıyor burada. Mezarlıkta yine manzarası harika olan bir yerde. Finlandiya'da da buna benzer bir mezarlık gezmiştik sizlerle beraber. İşte şurada yine dua edilmesi için bir alan var. Buraya dizlerinizi koyuyorsunuz. Buraya dirseklerinizi koyuyorsunuz. Kilisenin terasından manzara böyle. Rıhtımı görüyorsunuz. Biraz önce geçtiğimiz rıhtımı. Şuradan da geçmiştik zaten, size söylemiştim oyun alanı falan var diye. Aslında çok da böyle hani büyük de bir köy değil ama turistler tarafından çok ilgi çeken bir yer olduğu için bayağı ünlenmiş. Avusturya'nın en tanınan, hatta işte dediğim gibi dünyada en çok fotoğraf çekilen köylerden bir tanesi. Hallstatt'taki geçitleri de göstermek istiyorum size. Görüyorsunuz bak, böyle üzeri kapatılmış bir yerden şehir merkezine, yani köyün merkezine inebiliyorsunuz. Hemen kilisenin oradan geldiğiniz zaman işte pencereler <laughs> falan var abi. Bizim orada olsa hiç kimse pencereyle uğraşmaz. Belki de burası birinin evinin kapısının önü olabilir yani. Muhtemelen de öyle. Posta kutusu falan var mı bakalım. Aa evet, gerçekten öyleymiş. kırk bir A Franzi ailesinin eviymiş. Sol tarafta başka bir ev var. Gerçekten çok ilginç ama. Düşünsenize yani evinizin girişi böyle, bana işte Anadolu'daki köy evlerini hatırlattı. Hani böyle köylere gidersiniz ve küçük küçük sokaklardan geçer sonra evlere girersiniz ya. Aynı onu hatırlattı bana. Gerçekten çok ilginç, görmeye değer bir köy. Arkadaşlar şimdi bir restorana geldik. Daha doğrusu bir kafeye. Çünkü restoranların hepsi fulldü. Biz de şöyle atıştırmalık bir şeyler aldık. Ee, bu arada çay da aldık. Buraya özgü çaylar var işte kraterlerden falan, buradan çıkan tuzlardan, işte organik şeylerden yapılan çaylar. Çayların yanına şeker vermiyorlar, bal veriyorlar. Yani şeker yerine bal kullanıyorsunuz. Gayet sağlıklı. Restoranda ayakta kaldık çünkü tamamen dolu. Ayakta yiyeceğiz. Hallstatt köyünde bir sabuncuya girdik. Her türlü formda sabun var. Mesela bu şeftali galiba. Şeftali formunda, armut formunda, üzüm formunda, hatta sebze formunda sabunlar yine var. Bu neydi ya? Sucuk mu bu? <laughs> Aynen, sucuk formunda sabunlar var. Yeter ki sabun alın diyor. Ben size her türlü formda sabun çıkartırım diyor. Burada ama müthiş bir koku var ya. Bak vegan sabunu falan. Neydi? Limondan mı yapmışlar? Benim Almancam yok. Şimdi yok neyden yapıldığına dair. Şöyle güzel, küçük ama bayağı işlek bir dükkan burası. İşte burada mesela isterseniz e, test edebilirsiniz almadan önce. Sabunlar var, kremler var, balsam falan da var. İsterseniz böyle farklı renklerde paket halinde de satıyorlar. Fiyatı ne kadarmış bakalım şurada. yirmi bir avroymuş. Acaba yeşil sabun var mı? Arap sabunu istiyoruz biz. Aa bak bu da çok güzel.
on iki liraymış, on iki frank. Aa, çok yumuşak bir şey. Eğer kendini frenleyemeyen biriyseniz buradan her şeyi almak istiyorsunuz. Hepsinin kokusu çok güzel, görüntüsü çok güzel. Bu adamlar bu işi biliyor. Mesela bakın şuna, bir sürü renk var. Harika bir kokusu var. on iki doksana satıyorlar. Aa bak burada da mesela diğer farklı formlarda, koyun formunda, yunus formunda, araba formunda bir sürü sabun şekli var. Bu sefer tuz bölümüne geçtik. Tuz ve sabun almak isterseniz bu tür mağazaları Hallstatt'ta bulabilirsiniz. Hallstatt köyünde gördüğüm en ilginç şeylerden bir tanesi bu el yapımı ağaçtan yapılan şeyler. Mesela bak bir helikopter benzeri bir şey yapmışlar. Tezgahı hemen sağ tarafta görüyorsunuz. Bir sürü şey var böyle, topaça benzer şeyler var. Adamın çalışma alanını tekrar göstereyim size. Gerçekten el yapımı bayağı zahmetli bir iş galiba. Gerçi zamanla bunu yapa yapa alışıyorsundur. Aa, bir sürü de şey var orada. Çalışma aleti var. Mesela adam tahtadan işte böyle çekirdekleri falan koyacak kaplar yapmış. Şöyle daha büyük bir kap var. Buna meyve koyabilirsiniz. Bir de buradan çok dikkatimizi çeken şey bu merdaneler. Görüyorsunuz şekilli şekilli yapmışlar. İşte büyükleri var, küçükleri var. Aa, bu da ceviz kırmak için. Bak bu da çok güzelmiş. Görüyor musun abi? Kabın ortasında böyle bir çıkıntı yapmışlar. Tak vuruyorsun, cevizi kırıyorsun. Evet sevgili arkadaşlar, Hallstatt'ı gezdik. Altını üstüne getirdik. Sizin için mağazalarda dolaştık. Manzaralı yerlere çıktık. Videoyu burada bitiriyorum. Önümüzdeki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Size dayımla hoşça kal diyorum. Dayım buranın eski muhtarı. Buraya heykelini dikmişler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.